Merhaba gençler. Bugün sizlere ekler konusundan bahsedeceğiz. Daha doğrusu bizim ana başlığımız neydi? Sözcükte yapı. Yani biz bir sözcüğün kökünü, ekini ayırıyoruz. Basit mi, birleşik mi, türemiş mi? Bunu buluyorduk değil mi? Şimdi aslında biz bu konuyu işledik fakat konuyla ilgili eksikleri olan arkadaşlarımız için konuyu bir daha tekrar etmek istedik. Kısa özet şeklinde bunu yaptık. Ee, şimdi hemen isterseniz konumuza geçelim. İlk başlığımız ekler. Biliyorsunuz arkadaşlar bu konumuzda e, sözcüğün yapısını bulabilmemiz için ilk önce çekim eklerini ve yapım eklerini iyi bilmemiz gerekiyor. Çekim eklerimiz nelerdir? bir. Hal ekleri, iki. İyelik eki, üç. E, kişi ekleri, e, dört. Çokluk ekleri, beş. İlgi zamiri, e, altı ise tamlama ekleri. Bunlar çekim ekidir. Çekim ekleri geldikleri sözcüklerin yapısını ve anlamını değiştirmezler. Fakat yapım ekleri, bak adı üstünde yapım, yapıyor, değiştiriyor. Yani sözcüğün yapısını ve e, anlamını değiştiriyorsa bu yapım ekidir. İsimden isim yapan, isimden fiil yapan, fiilden fiil yapan, fiilden isim yapan eklerimiz vardır yapım eki olarak. Şimdi bunları detaylı bir şekilde işleyelim gençler. Çekim eklerinden ilk bahsedeceğimiz hangisi? Hal durum ekleri. Hal durum ekleri arkadaşlar. Birincisi belirtme hal eki. Nedir belirtme hal eklerim? I, I, U ve Ü'dür. Yönelme hal eklerim ise A ve E'dir. Bulunma hal eklerim D, D, T, T'dır. Eğer ünsüz benzeşmesine uğrayacaksa D, D burada sertleşmeye uğrar. Yani fıstıkçı şahaptan T harfini alır, T, T'ya dönüşür. Aynı şekilde e, ayrılma hal ekleri de öyledir. Dendandır. Eğer sertleşmeye uğrayacaksa, benzeşmeye uğrayacaksa ten tana dönüşür. Şimdi bizim klasik bir örneğimiz vardı. Çok basittir ama olayın mantığını anlamamız açısından önemli bir örnektir. Bunu size anlattıktan sonra konunuz biraz daha pekişmişti. Ali evi boyadı. Bakın arkadaşlar, ev sözcüğü burada nedir? İsimdir. Zaten hal durum ekleri isme gelir. Unutmayalım, isme gelir. Mutlaka kökü isim olması gerekiyor. Şimdi Ali evi boyadı. Evi ne yapıyorum arkadaşlar? Belirtiyorum değil mi? O zaman i burada ne oluyor? Belirtme hal eki. Ali diyorum eve gitti. Yani Ali eve doğru bir yönelmiş mi? Yönelmiş. O zaman E, A burada nedir? Yönelme hal eki. Ali diyorum evde, evde uyuyor. Ali şu an evde bulunuyor anlamı çıkıyor. D da burada nedir? Bulunma hal ekidir arkadaşlar. Ali evden gitti. Yani Ali evden ayrılmış. Yani çıkmış, gitmiş. O zaman dendan burada ayrılma hal ekidir. Ayrılma diğer adıyla çıkma hal ekidir. Şimdi örneklerimiz üzerinde bakalım.
Gözlerimi okuyorsun adeta. Şimdi belirtme hal ekinin bir özelliği de arkadaşlar isme sorulan neyi ve kimi sorusuna cevap verir. Mesela neyi okuyorsun? Gözlerimi. O zaman neyi sorusuna cevap verdiyse buradaki i belirtme hal ekidir. Yüzüme dokunuyorsun usulca. Yüzüme doğru ne yapıyorsun? Yöneliyorsun, dokunuyorsun yani. E, A yönelme. Bakın yüz isimdir. E, A burada yönelme hal ekidir. Kalbimde gizliyorum sevgini. Yani sevgin kalbimde bulunuyor anlamında. Kalp isimdir. D, da bulunma hal ekidir. Senden öğreniyorum dostluğu. Den, dan ayrılma yani çıkma hal ekidir. Şimdi gençler, bize en çok soru bankaları hangi tarz soruları sordu e, bu konuyla ilgili? Genelde belirtme hal ekleriyle iyelik eklerinin ayrımını sordu değil mi? Acaba çocuklar bunu ayırt edebiliyor mu? Sonuç itibariyle ikisi de I, I ekini alabiliyor. Şimdi iyelik ekleri, ikinci e, çekim ekimize geldik. İyelik ekidir. Hal durum ekleri birinci çekim ekimiz, ikincisi ise iyelik ekleri. Yani cümle içerisinde bunları gördüğümüzde sözcüğün üzerinde, çok özür dilerim. Bunları ne olarak kabul edeceğiz? E, çekim eki olarak kabul edeceğiz. Sırayla gidiyoruz. Şimdi iyelik eki nedir? İyelik eki aitlik bildirir arkadaşlar. Aitlik ekidir. Ve genelde isme sorulan, isme sorulan kimin sorusuna cevap verir gençler? Kimin sorusuna cevap verirler? İsme sorulan kimin sorusuna cevap verirler ve aitlik bildirirler. Belirtme hal eklerini biraz önce söyledim. Ayrımını nasıl yapacağız? İyelik ekleri isme sorulan kimin sorusuna cevap verecek. Belirtme ekleri ise isme sorulan neyi ve kimi sorularına cevap verecek. Ayrımı burada yapacağız. Şimdi örneklerimiz üzerinde inceleyelim. Kapımı kimse çalmıyor artık. Şurada ı'yı gördüm. Kapımı. Kimin kapısı? Benim kapım. Bakın bu cevap veriyor. Kimin sorusuna cevap veriyor ve benim diyorum aitlik bildiriyor. O zaman buradaki ı ekini ne olarak kabul edeceğiz? İyelik eki olarak kabul edeceğiz. Evimiz köy yolundaydı. Kimin evi? Bizim evimiz değil mi? Bizim evimiz. O zaman arkadaşlar buradaki miz eki de ne oluyor? <clears throat> Bizim iyelik ekimiz oluyor. Aklı bir karış havada. Kimin aklı? Bak kimin aklı? Onun. Yine cevap veriyor. Onun aitlik bildirdiği için ı'yı burada iyelik eki olarak kabul ediyoruz. Aklı korumak gerekir. Kimin aklı korumak gerekir? Bakın cevap vermiyor. Ama neyi korumak gerekir?
Aklı. Neyi ve kimi sorusuna cevap veren ise neydi? Belirtme hal ekiydi. Bunu karıştırmıyoruz. Bunun tek bir yöntemi var. Ayrımını yapabilmek için budur arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Geldik çokluk eklerine. Diğer çekim ekimiz çokluk ekleri. Çokluk eklerinin diğer adı nedir? Ee, çoğul ekidir ve genel olarak bilirsiniz zaten, kolay görünür bu zaten soru, e, sözcüğün üzerinde. İnsanlar, larler, kuşlar çoğulluk bildirir değil mi? Evler, yani çoğul yapmış sözcüğü, insan sözcüğünü çoğullaştırmış, kuş ve ev sözcüğünü çoğullaştırmış. Yine çokluk eklerimde çekim ekiymiş. Şimdi geldik ilgi zamirine arkadaşlar. İlgi zamiri ise şudur. Ee, ki ekidir. Yani isim tamlamalarını biliyorsunuz değil mi? Bizim birincimiz neydi? Tamlayan. İkincimiz neydi? Tamlanan. Burada arkadaşlar tamlayan eklerim ın, in, un, ündü. Kaynaştırma eki alırsa nın, nin, nun, nüne mi dönüşüyordu? Evet. Tamlanan eklerim ise ı, i, u ve ü'ydü. Eğer kaynaştırma eki alırsa s, si, su ve sü'ye dönüşüyordu. Burada işte tamlanan kısım düştüğünde yerini ki eki alacak. Nasıl olacak? Benimkilere haber vermeden gelemem. Burada aslında bahsettiğim ne? Benim aileme. Değil mi? Haber vermeden gelemem. Aile sözcüğü yani ikinci olan tamlama, e, tamlanan kısım düşüyor. Yerini hangi ek alıyor? Ki ilgi zamiri eki alıyor. Zamir neydi zaten? İsminin yerini tutan sözcük. Mesela benim kalemim daha güzel demiyorum. Benimki daha güzel diyorum. Bakın kalem isimdir. Ki ne yaptı? Ee, benim kalemim demiyorum. Şöyle yazayım hatta görsel olarak görün. Benim kalemim. Kalem isimdir. Kalemi düşüreceğim bak. Benimki daha güzel diyorum. Gördünüz mü? İsim düşüyor, yerini ki eki alıyor ve biz buna ilgi zamiri diyoruz. Geldiği sözcüğün yapısını ve anlamını değiştirmiyor ve çekim eki olarak kullanılıyor. Geldik kip eklerine gençler. Kip eklerini yedinci sınıfta detaylı olarak işleyeceksiniz. Fakat şöyle biz bir hatırlatalım. Çünkü e, fiillere geliyorlar. E, geldiğinde ne olduklarını bilmeniz lazım. Şimdi görülen geçmiş zaman ekimiz bizim d, di, du, dü. Eğer sertleşmeye uğrarsa yine ünsüz benzeşmesi olursa t, ti, tu, tü şeklinde karşımıza çıkar. Duyulan geçmiş zaman eklerimiz ise mış, miş, muş, müş şeklinde karşımıza çıkar. Gelecek zaman ecek, acaktır. E, şimdiki zamanın eki ise yordur. Geniş zamanın eki ise ar, er, ır, ir, ur, ür, bazen de r şeklinde karşımıza çıkar. Bunlar bizim haber kiplerimizdi. Burada zaman kavramı var. Ama dilek kiplerinde zaman kavramı yok. Dilek kiplerine de bir bakalım. Burada meli, malı gereklilik kipidir.
İstek kipim ise E, A'dır. Koşul kipim ise S, S'dır. Emir kipinin ise eki yoktur gençler. Şimdi bunu da burada bitirelim. Geldik tamlama eklerine, zaten bir, biraz önce söyledim. Ee, yine söyleyeyim. Birincimiz tamlayan, ikincimiz neydi? Tamlanandı arkadaşlar. Ee, tamlayan eklerimiz ın, in, un, ün. Kaynaştırma alırsan nın, nin, nun, nün. Bu önemlidir. Çünkü isim tamlaması, isim tamlamaları adı altında bir konumuz daha var. Ee, orada da işinizi görecektir. I, I, U, Ü tekrar etmekte fayda var. Tamlanan eklerimiz ise I, I, U ve Ü'dür. Kaynaştırma eki alırsa S, Si, Su ve Sü'ye dönüşür. Mesela bir tane örnek verelim burada. Gecenin sessizliği dedim. Şimdi gecenin sessizliği dediğimde gece sözcüğü isim midir? İsim tamlamaları e, iki tane isimden oluşur. Zincirleme üç isimden oluşur. Şimdi gece ve sessizlik isim. Nin ekini gördünüz mü? Evet. Sessizlik de isim. İ ekini gördünüz mü? Gördünüz. Bu nedir? Tamlayan. Bu nedir? Tamlanan. İşte arkadaşlar sözcükler bu ekleri aldığında da yine yapım eki görevinde kullanılmıyor. Çekim eki görevinde kullanılıyor. Yani sözcük içerisinde şu eklerimiz de çekim eki olarak e, bilinecek. Sonra geldik olumsuzluk ekine. Olumsuzluk eklerimiz ise genelde işte geniş zamanlı olumsuzluk eki olan mez, maz vardır değil mi? Sonrasında me, ma vardır. Bunlar da sözcüklere geldiğinde yine çekim eki olarak kullanılır. Şahıs ekleri ile iyelik ekleri genelde karıştırılır. Ama şöyle bir şey vardır. Şahıs ekleri, şimdi iyelik eklerimiz neye geliyordu? İsme geliyordu. Şahıs eklerimiz ise fiile gelir. Fiile gelir ve arkadaşlar kim sorusuna cevap verir. Ee, iyelik eki neydi? İsme gelirdi, kimin sorusuna cevap verirdi. Mesela diyorum ki ben bu kediyi çok sevdim. Sevdim diyelim. Bunu şimdi bir e, sözcük yapısı olarak inceleyelim. Kökü nedir? Sevmek, di, me. Sevmek fiil kök müdür? Fiil köktür. D, di, du, dü, t, ti kip ekiydi. Biraz önce söyledik. Görülen geçmiş zaman kip eki. Hemen kip eki diye yazalım. Şimdi fiil değil mi bu? Fiile kim sorusunu sorduğumda şahsı verir dedim. Sevdim. Kim? Ben. Ne oluyor arkadaşlar o zaman burası? Birinci tekil şahıs eki midir? Birinci tekil şahıs ekidir diyoruz gençler. İşte e, bunlar da yine sözcüklere geliyorlar. Yapısını ve anlamını değiştirmiyorlar. Çekim eki olarak kullanılıyorlar.
Diyelim bu kısmı da bitirelim. Bu şekilde e, ne yaptık arkadaşlar? E, çekim eklerini bitirdik. Şimdi geldik yapım eklerine. Yapım eki neydi? Geldiği sözcüğün hem yapısını hem anlamını değiştirecek. Yani basit bir sözcüğü e, türemiş hale getirecek. Tabii bu yapım eklerini e, öğrenmeden önce kökü bilmemiz lazım. Kök e, bir sözcükteki anlamlı en küçük e, yapıdır. Ve sözcüğün gidişatıyla tamamen, yani tamamıyla bir anlam ilgisi kurmak zorunda. Mesela balık sözcüğünün kökünü bal alamazsınız. Neden? Çünkü balıkla bal arasında bir anlam ilişkisi yoktur. O zaman bunu komple kök olarak almak zorundasınız. Yani sözcüğün kökünün en, e, en küçük e, anlam olarak en, e, en küçük anlamlı olan o yapıyı ne yapmanız lazım? E, sözcüğün tamamıyla bir anlam ilgisi kurarak bölmeniz lazım. O zaman devam ediyoruz. Geldik. Sözcüğümüz ne? Gençlik. Şimdi gençlik. Bu sözcüğün kökü nedir? Genç. Gençten ne olmuş? Gençlik olmuş. Gençmek diyebilir miyim? Mek diyemem. İsim kök müdür? İsim kök. Gençlik mek diyebilir miyim? Hayır. İsimden isim yapan yapım eki. Şimdi gencin sözlükteki anlamı farklıdır. Gençliğin de sözlükteki anlamı farklıdır. Yani sözcüğün hem yapısını hem anlamını değiştirdi. Bu sözcük ne oldu? Türemiş bir sözcük mü oldu aynı zamanda? Türemiş bir sözcük oldu. İşte bazı yayınlar ya da işte bazı hocalar işte cu eki, lık eki, kan eki şeklinde anlatıyor. Ama ben işin biraz da mantık kısmını anlamanız taraftarıyım. Onun için bu şekilde sözcük çözümlemesiyle devam edeceğiz. Şimdi sözcüğüm yol. Bu sözcükte en anlamlı yol değil mi? Yoldan yolcu. Çünkü yolcuyla yol arasında bir anlam ilişkisi var. Yoldan bölebilirim. O zaman yol isim kök mü? İsim kök. Yolcumak diyebilir miyim? Bak, yolmak diyebilirim ama bu burada bahsedilen şey bildiğimiz yol, isim olan yoldan bahsediyor. Yolcumak diyebilir miyim? Diyemem. O zaman isimden isim yapan yapım ekidir. Geldiği sözcüğün yapısını ve anlamını değiştirdi. Yolun sözlükteki anlamı farklı, yolcunun sözlükteki anlamı farklı. O zaman bu sözcük aynı zamanda türemiş bir sözcük. Geldik kumsala. Kumsal. Şöyle böleceğiz. Kumla kumsal arasında anlam ilişkisi var. O zaman ben bu sözcüğü kumdan böleceğim. Geldim kummak diyebilir miyim? Hayır. Mekmak mastar ekini getiremiyorsam bu bir isim köktür. Kumsalmak diyebilir miyim? Hayır. O zaman isimden isim yapan yapım eki. Kumun sözlükteki anlamı farklı, kumsalın farklı. Bu bir türemiş sözcük. Başkana bakalım.
Başkan sözcüğümüz. Kökü baş. Baştan başkan olmuş değil mi? Başmak diyemem, isim kök. Başkanmak diyemem, isimden isim yapan yapım eki aynı zamanda türemiş. Geldim. Sözcüğüm sözlü değil mi? Sözmek diyemem. Nedir? İsim kök. Sözlümek diyemem. İsimden isim yapan yapım eki. Evet, geldim Türkçe'ye. Türkçenin en anlamlı küçük yapısı kökü ne olabilir? Türk olur. Türk'ten gelir. Türklerin dilidir. Türkçe dedik değil mi? Türkmek diyemem, isim kök. Türkçemek diyemem, isimden isim yapan ek diyoruz ve bu şekilde isimden isim yapan ekleri bitiriyoruz. Şimdi geldik isimden fiil yapan eklere arkadaşlar. Bu sözcüğümüzde e, en anlamlı e, yapı neresi? En anlamlı söz şurası. Gözden gözlenmek mi derim? Göz diyemem. Gözle diyebilirim ama gözlenmek de diyebilirim. Gözlendi de diyebilirim. Şimdi gözmek diyemem. İsim kök müdür? İsim kök. Ama gözlemek diyebilirim değil mi? Diyebilirim. Yani mekmak mastar ekini getirdim. O zaman isimden ne yaptım? Fiil yapan yapım eki aldı. Gözlendi. Gözlenmek diyebilir miyim? Evet. Bu sonuç itibariyle burada fiil mi oldu? Fiilden fiil yapan yapım eki mi aldı? Evet. D D zaten nedir arkadaşlar? Çekim ekidir. Yani kip ekidir. Görülen geçmiş zaman kip ekidir. Bu sözcüğüm hem çekim eki aldı hem yapım eki aldı. Zaten bir tane yapım eki alması kafi bu sözcük nedir? Türemiş bir sözcüktür. Geldim diğer sözcüğüme. Sözcüğüm ne? Avlandı. Avlanmada en anlamlı yer av. Avlamak, avlanmak, avlandı. Bu şekilde bakıyorsunuz tek tek. Anlamlı. Av diye bir şey yok. Avlamak var ama avlanmak var ama hemen böyle böyle anlamlı hale getirip bölüyorsunuz sözcüğü. Avmak diyemem, isim kök. Avlamak diyebilirim. İsimden fiil yapan yapım eki. Avlanmak diyebilirim. Sonuç itibariyle bu isimden fiil oldu. Fiilden fiil yapan yapım eki. D, di, kip eki. Yani bu bir türemiş sözcük. Geldim. Düzden düzelmek, düzelmekten düzeldi. Düzmek diyemem değil mi? Mekmak mastar ekini getiremediğim için isim kök. Yani düzelmek diyebilirim. E, isimden fiil yapan yapım eki d, di yine kip eki arkadaşlar. Sözcüğüm yaşamak. Bunu çok kullanır soru bankaları. Yaştan yaşamak değil mi? Yaşmak diyebilir miyiz? Hayır. Mesela o çok güzel yaşadı. Ya da yaşıyor dedim. Yaş isim kök. Yaşmak diyemem. Yaşamak diyebilirim ama isimden fiil yapan yapım eki. D, di görülen geçmiş zaman yani kip eki arkadaşlar. Bunun kökü de geçtir. Yani yumuşamaya uğramıştır. Ç C'ye dönüşmüştür. Geçten gecikmek.
Geç isim kök. Geçmek e, zaman olarak geç, vakit olarak kullandığı için isimdir. Ama gecikmek diyebilirim. İsimden fiil yapan yapım eki aldı. Yani bu sözcüklerim aynı zamanda türemiş sözcük oldu. Çünkü hepsi yapım eki aldı arkadaşlar. Sadece çekim eki alsaydı o basit olurdu. Şimdi geldik fiilden fiil yapan eklere. E, fiilden fiil yapan eklerde e, ilk sözcüğümüz satılmak. Sözcüğümün anlamlı kısmı satmak. Satmaktan satılmak. Şimdi satmak fiil kök mü? Satmak fiil kök değil mi? Satılmak diyebiliyor muyum? Evet, fiilden fiil yapan yapım eki. Yor diyor, diyelim, satılıyor. Hatta ı yardımcı sesinde kullanalım, satılıyor. Yani burada yor şimdiki zaman eki mi? Şimdiki zaman eki değil mi? Burada bir tane yapım eki var, bir tane de çekim eki var. Bir tane yapım eki alması kafi, sözcüğüm türemiş. Kaçmaktan kaçınmak. Kaçmak fiil kök. Kaçınmak fiilden fiil yapan yapım eki. Kaçmak diyebiliyorum. Kaçınmak diyebiliyorum. Fiilden fiil yaptım tekrar yapım eki. Tartışmanın kökü tartmaktır. Tartarsın, ölçersin, o şekilde tartışırsın biriyle değil mi? Öyle olmalıdır. Tartmaktan tartışmak. Şimdi tartmak fiil köktür. Tartışmak fiilden fiil yapan yapım ekidir. Görmek fiil köküdür. Görüşmek fiilden fiil yapan yapım ekidir. Mantığı kavradık değil mi arkadaşlar? Fiilden fiil yapan yapım ekidir. Mesela unutmak fiildir, unutulmak yine fiildir. Yazmak fiildir, yazdırmak yine fiildir. Uçmak fiildir, uçurmak yine fiildir. Yani fiili tekrar fiil yapmıştır bu eklerimiz. Onun için bunlar fiilden fiil yapan eklerdir. Geldik fiilden isim yapan eklere. Şimdi ee, bu sözcüğümün kökü nedir? Bilmek değil mi? Zaten ayırmışız. Bilim dedik. Bilmek fiil köktür. Bilinmek diyebilir miyiz? Hayır. Fiili ne yaptık? İsme çevirdik. Fiilden isim yapan yapım eki. Şimdi anı sözcüğüne bakalım. Sözcüğümüzün kökü nedir? Anmak. Anmaktan anım olmuş. Anmak diyebiliyorum ama anımak diyemiyorum. Fiilden isim yapan yapım eki. Geziye bakalım. Gezmekten ne olmuş? Gezi. Gezmek fiil köktür. Gezimek diyemem. Fiilden fiil yapan yapım ekidir. Ay, çok özür dilerim. Fiilden isim yapan yapım ekidir. Gezmek diyemem dedim. Tam tersini söyledim. Şu önemlidir. Çok sorarlar. Ee, bir de yuvarlak sözcüğüne bakalım. Şimdi yuvarlak sözcüğünün kökü nedir? Yuvarlamaktır değil mi? Yuvarlamaktan yuvarlak olmuştur. Yuvarlamak fiil köktür. Yuvarlak mak diyemediğim için fiilden isim yapan yapım ekidir.
Kavşak. Kavşağın kökü nedir ya? Kavmak diye bir şey yok. Ne yapmam lazım? Kavşak şöyle gelir, yollar birleşir değil mi? Kavuşmaktan kavşak olmuştur arkadaşlar. Unutmayın. Burada e, ünlü düşmesi olmuştur. Ünlü düşmesi olmuştur. Ünlü düşmesi denilen bir ses olayı olmuştur. Bunun kökü kavuşmaktır. Kavuşmak fiil köktür. Kavuşmaktan kavuşak olmuş. Kavuşakmak diyemem. Fiilden isim yapan yapım ekidir. Aynı şekilde saymak fiil köküdür. Saygımak diyemem. Fiilden isim yapan yapım ekidir. Dalmak fiil köküdür. Dalgıçmak diyemem. Fiil. Dalgıçmak diyemediğim için fiilden isim yapan yapım ekidir. Gıç eki burada. İşte görüntüde kökü nedir? Görmek. Görmek çünkü anlam olarak bağlı. Fiil köktür. Ee, görünmek fiilden fiil yaptı. Fakat görüntümek diyebilir miyim? Hayır. Fiilden isim yapan yapım ekidir burada tü eki. Öğretmen. Öğretmek fiil köktür. Öğretmenmek diyebilir miyim? Hayır. Fiilden isim yapan yapım eki almıştır. Durmak fiil köküdür. Durakmak diyebilir miyim? Hayır. Fiilden isim yapan yapım eki almıştır. Aynı zamanda bu sözcüklerin hepsi nedir gençler? Türemiştir. Çünkü hepsi yapım eki aldı. Yapım eki aldığı zaman sözcük türemiş sözcük olur. Yapısı bakımından farklıdır şeklinde sorular gelecek. Aşağıdaki cümlelerden hangisi, sözcüklerden hangisi yapısı bakımından farklıdır dediğinde sözcük, cümle olursa soru kalıbı değişir. Sözcük yapısı bakımından farklıdır derse basit mi, birleşik mi, türemiş mi ona bakacağız gençler. Şimdi bunlar e, türemişti. Mesela bir tane cümle e, şey verelim, sözcük verelim. Diyelim ki geliyorum diyelim. Geliyorum. Bu sözcüğü şöyle bir açalım. Sözcüğümün kökü nedir? Gelmek. Geliyorum dedim. Gelmek fiil kök müdür? Fiil köktür. Yor nedir? Şimdiki zaman ekidir. Yani kip eki değil mi? Şimdiki zaman kip eki. Şimdi geliyorum. Fiile sorulan kim sorusuna ne cevap veriyordu? Şahıs eki cevap veriyordu. Bu da ne? Geliyorum. Kim ben? Birinci tekil. Şahıs eki mi? Evet. Şimdi kip ekleri çekim eki miydi? Evet, çekim ekiydi. Ee, işte şahıs ekleri neydi? Çekim eki değil miydi? Çekim ekiydi. Sözcük iki tane çekim eki aldı ama hiçbir şekilde yapım eki almadı. O zaman bu sözcük nasıl bir sözcüktür gençler? Basit sözcüktür. Yapısı bakımından basit bir sözcüktür diyoruz.